Sorumuzda insanlarda gerçekleşen X ve Y olayları ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X ve Y olayına baktığımızda X olayında ne olduğunu, A T P'nin üretildiğini, Y olayında ise bu A T P'nin enerjinin harcandığını görüyoruz. Yani X olayı ne olarak isimlendirilecek? Egzergonik bir olay, yani A T P'nin üretildiği bir olayken Y olayları endergonik, yani A T P'nin üre-, e, harcandığı olaylar olarak karşımıza çıkacak. Peki hangi olaylarla enerji üretilir? Elbette ki solunum olayları, olayları ile e, ister oksijenli ister oksijensiz solunum olsun. Solunumda enerji A T P üretimi vardı ve ayrıca fermantasyon olaylarında da ne olurdu? A T P üretilirdi. Bunlar egzergonik olaydı. İşte sinir, sinirsel iletimde, örneğin aktif taşımada vesaire gibi enerjinin harcandığı olaylarda endergonik olaylar olarak karşımıza çıkıyor. X olayı nedir? A T P'nin üretildiği, Y olayı ise A T P'nin harcandığı olaylar. Y olayı mitoz bölümü, mitoz bölünmede hücre ne yapacaktır? Elbette ki enerji harcayacaktır. X olayı A T P'nin üretildiği bir olay, oksijenli solunum olabilir. Y olayı difüzyon. Y olayında ne yaptı? Enerji harcanması lazım ama difüzyon olayında ne yapılmaz? A T P harcanmaz. A T P'nin harcanmadığı bir olaydır. O yüzden Y olayı difüzyon ne yapamaz? Olamaz. X laktik asit fermentasyonu. Fermentasyonlarda da demiştik ki A T P ne yapılır? Üretilir. Aktif taşıma esnasında A T P harcanır. Y olayı olması doğrudur. Dolayısıyla difüzyon olayında A T P harcanmaz. Difüzyon olayını nereye? Y olayına, enerjinin harcandığı olaylara ne yapamayız? Yazamayız. Cevabımız difüzyon olayı C seçeneğidir diyoruz.